Arkadaşlar İskenderun'u patladı. Şu an çok sayıda ekip burada. Her tarafta ceset parçaları var. Canlı bomba olduğu söyleniyor.
İş yerlerine falan, evlere falan bomba ve silahlarla saldırı anı var şu anda. Görüyorsunuz her tarafta. Evet, görüyorsunuz. Çok kötü bir durum. Evet, yerlerde yaralı, araçlarda yaralılar var şu anda. Görüyorsunuz. Motorda falan. Sivil.
Niye çekiyorsun? Niye?
Tamam ya.
Serdar abi. Serdar abi. Serdar abi. Serdar abi. Abi. Yeni hastane.